Merhaba arkadaşlar. Bugün size Q.BİTZ oyunu anlatacağım. Q.BİTZ oyunu bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik ya da dört kişilik oynanan bir oyundur. 8 yaş ve üzerinde herkesin oynayabileceği çok zevkli bir oyundur. Q.BİTZ oyunu hafıza, strateji, geometrik şekillerin öğrenilmesiyle görsel algıyı geliştirir. Q.BİTZ oyununda 80 tane oyun kartı, 4 tane ahşap tablası. Bu ahşap tablaların içinde 16 tane küp ve bu küplerin yüzeyleri farklı şekillerden 6 tane yüzeyi var. 6 farklı şekil yüzeyi var. Bunların tamamen renksiz olan, tamamen renkli olan, içi daire olan, içi boş olan ve 2 tane de üçgenden oluşuyor. Bu oyun kartlarımızın farklı farklı desenleri var. Bu şekilde 80 tane farklı desenlerden oluşuyor. Her birisi farklı. Kolaydan zora doğru gidiyor. Her bir tanesi seviyesi farklıdır. Seviye seviye ilerliyor. Şimdi bu oyun nasıl oynanıyor onu biraz anlatayım. Şimdi herhangi bir kartı seçiyorsunuz, ortaya bırakıyorsunuz. Ve oyunculara bu küpler dışarıda olacak şekilde bırakıp oyuncuları aynı anda yapmalarını istiyorsunuz. Bu kartları ilk yapan, çabuk yapan el kaldırır. Ben bitirdim der. Hakem gelir, kontrol eder. Doğru yapmışsa kartı verir. Doğru yapmamışsa oyuncu tekrar devam eder. Burada dikkat etmeniz gereken hakem burada oyuncuya burada hata yaptığını söylemez. Oyuncu kendisi bulması gerekiyor. Bir de bu süre içerisinde diğer rakipler oyuna devam eder. Oyunu bırakmazlar. Şimdi bir tane kartı oynayalım. Bu kartı yapalım. Şimdi daha anlayın diye. Bu şekilde üçgen bırakıyoruz. İçi boş. Renksiz. Renkli olan taraf. Yanlış. Daire olan. İçi boş. Beyaz. Bunu yaparken hızlı hızlı yapmaya çalışıyorsunuz. Zaten birkaç sefer pratik yaptığınızda eliniz alışır. Düz. Renkli.
Beyaz, renkli ve içi boş. Bu şekilde. Bu şekilde yapıp el kaldırıyorsunuz. Hakem gelir kontrol eder. Doğruysa kartı size verir. Buraya bırakırsınız. Sonra yeni bir karta başlarsınız. Şimdi yeni bir tane kart daha oluşturalım. Daha iyi anlayınız diye. Şimdi bu kartı oluşturalım. Renksiz. Burada hepsini renksiz bırakıyoruz. Renksiz. Şimdi üst çek. Daire olan şeyi diğer katına geçelim. Tarafta biraz iyice bitmiş. En fazla kartı alan oyunun sonunda kartlar sayılır. En fazla kartı olan oyuncu oyunu kazanmış olur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.